Zaman Gazetesi'nde Türk İslam Birliği'nden bahsetmeyip de federatif sisteme göğsünü gere gere anlatılması zulüm olur. Şimdi Müslümanım der de bir insan Türkiye'yi bölenlerle ittifak etmeye kalkarsa bak dünyayı dar ederim söylüyor. Kanunen, hukukla yerle bir eder. Yani neye uğradıklarını şaşırırlar. Türkiye'yi böyle P K K'ya peşkeş çekmeye kalkan birisi olursa, ya babam olsa affetmem söyleyeyim.
Ben öyle bir İslam paktı, bir İslam birliği filan şahsen hayatımda bunları hiç düşünmedim.
Mehdiyeti bırakıyor. İttihat-ı İslam bırakıyor. Diyor ki İttihat-ı İslam hedef değildir diyor. Bunu deyince C I A ne yapar? Yakasını bir parça bırakmış oluyor. Mehdi gelip geçmiştir diyor. Oradan da bir yakasını bırakıyorlar. Tazyik arttıkça onlar da elindekilerini bırakmaya başladı. Allah öyle tehlikeli bir dereceye gelir ki namazı da bıraktırırlar adama.
Bediüzzaman'a karşı muazzam tavır almış, çok riskli bir yapılanma var. Fethullah Hoca ile ilgili güveneceğimiz hiçbir şey yok. Benim için sıfırdır yani. Biz İslam'ı Kur'an anlatacağız demiyor ki adamlar. İman hakikatleri anlatacağız demiyor. Kürt sorunu var diyor. Ya kardeşim İttihat-ı İslam sorunu var. E sen diyorsun ki İttihat-ı İslam'ın ilgili bizim sorunumuz yok diyorsun. Amerika dürttü diye para kazanacağız diye bu tip bir tavır ayıp. Sen kürekle para topluyorsun. Dini bıraktın. Dünyaya daldın. Enaniyet geldi üstüne. Müslümanları adam yerine koymuyorsun. Haşa.
Meşru demokratik hükümet, geçerli olan hükümet. Askeri darbe diye de bir şey yok. İngilizlerin devleti istediği itliği yapsın, oyun yapsın, buna müsaade etmeyiz. Ne Türkiye'yi böldürürüz, ne oyun oynatırız, ne P K K'yı da sevindiririz. Ordunun yeri kışlası veya P K K ile olan cephedir. Fitnede itaat olmaz. Yani git mesela polise bomba at diyorsa bu dinlenmez. Haram olur. Parlamento geç vakitte olsa toplansa iyi olur. C H P gençliği, Milliyetçi Hareket Partisi gençliği, Büyük Birlik Partisi'nin Alperenleri, AK Partili gençler dinlensinler. Sabaha kadar nöbetteyiz. İnşallah. Düşman atılacak bombayı halka attılar. Ya kardeşim özellikle özel harekat binası, vay alçaklar, vay kahpeler, vay şerefsiz namussuzlar, vay. Vay pislik herif. Deccal'in Türkiye'ye böyle sinsice gireceğini kimse tahmin etmedi. Deccal sessiz sedasız FETÖ kanalıyla Türkiye'ye girmiş. doksan dokuzlarda operasyon yapıldığı dönemlerde zaten görevdeymiş FETÖ. FETÖ demek züppelik, çakallık, yalakalık, Darwinist olma, homoseksüellik, İngilizlerin devletine uşak olma. Yani FETÖ'nün özeti budur.